Selam. Laba Turkey Podcast'e hoş geldiniz. Bu bölümdeki sohbetimizi Henkel, DeFacto, Adel ve Yıldız Holding gibi şirketlerde pazarlama alanında üst düzey yöneticilik tecrübesi bulunan Nazlı Soylu ile gerçekleştirdik. Laba olarak Nazlı Soylu ile yakında ikinci kez pazarlama direktörlüğü kursumuzun başlayacağını da müjdelemek isteriz. on senenin üzerinde pazarlama direktörlüğü deneyimi bulunan eğitmenimiz ile ödüllü pazarlama kampanyalarının nasıl yönetildiği, son zamanlarda önemi artan kriz yönetimi ve pazarlama departmanının organizasyondaki rolü gibi birçok konu hakkında konuştuk. O zaman hadi başlayalım. Merhabalar Nazlı Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Burada olduğum için aslında son derece heyecanlı ve mutluyum. Umuyorum güzel bir podcast yayını olur.
Çok teşekkürler. Burada bulunduğunuz için biz de çok mutluyuz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, öncelikle tüm dinleyenleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Benim adım Nazlı Soylu. Beyaz yakalı hayatta yirmi sekiz yılı devirmiş bir pazarlama profesyoneliyim. Şu anda da Laba'da pazarlama direktörlüğü kursunu gayet büyük bir keyifle veriyorum. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse İzmit Kocaeli doğumluyum. Ailem her ikisi de devlet memuru. Babamın görevi dolayısıyla Cumhuriyet Savcısı babam, Cumhuriyet Savcılığından emekli. Babamın görevi dolayısıyla il il dolaşırlarken İzmit'e yerleşmişler. Ben de orada doğdum ve lisenin sonuna kadar da İzmit'te okudum. Üniversite eğitimim için bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'a geldim. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Üniversite üçüncü sınıfın yazında Shell'in bir exchange programıyla İsveç Shell'de bir pazarlama projesi yapma fırsatım oldu. Döndükten sonra da üniversiteden pazarlama major'ı yaparak bin dokuz yüz doksan altı senesinde mezun oldum. Mezun olur olmaz Shell Türkiye'de aslında satış departmanının bir projesi, belki dinleyenler de biliyorlardır, siz de biliyorsunuzdur. Taşıt tanıma sistemi aslında. Bu projede başladım. Özellikle bu projede başlamış olmak bana satışın meselelerinden anlayan, onların dilini konuşan bir pazarlamacı profili olmamda çok büyük katkı sağladı. Sonrasında Henkel ve S C Johnson Türkiye gibi kategorilerinde lider çok uluslu şirketlerde pazarlamanın farklı rollerinde bulunma fırsatı yakaladım. iki bin altı senesinde, iki bin beş iki bin altı senelerinde, yani benim çok uluslu şirketlerde yaklaşık on seneyi tamamladıktan sonra şöyle bir gelişme oldu.
Çok uluslu şirketler aslında lokal pazarlama ekiplerinin elinde olan bazı şeyleri merkezileştirdiler. Ne demek istiyorum? Bizim dönemimizde bu çok uluslu şirketlerde işte yeni ürün fikri geliştirme, e, kreatif fikir geliştirmek gibi konuları biz Türkiye'de yapabiliyorduk. Ama bunlar daha da merkezileşti. Ben de bu gelişmenin e, arkasından tam da bu dönemde bilinçli bir tercihle ulusal şirketlerde edindiğim bilgi ve deneyimi lokal şirketlerde de uygulamak üzere Evyap'a geçtim. Aslında Evyap ve Yıldız Holding'de bu sefer pazarlama yöneticiliğinin belirli seviyelerini, farklı farklı seviyelerini Evi Baby, Evi Lady, Ülker Hero Gıda, Superfresh gibi yine kategorilerinde lider markalarda deneyimleme fırsatım oldu. Ülker Hero Baby'de e, ticaret direktörlüğü yaptım ki bu satış ve pazarlama ekiplerinin bağlı bulunduğu bir roldü. Bu da çok kıymetli bir tecrübe oldu benim açımdan. Sonrasında hızlı tüketim maddelerinin farklı farklı sektörlerinde ve farklı farklı markalarında deneyim kazandıktan sonra biraz perakende sektöründe deneyimlemek istedim. O dönemde e, DeFacto markasının erkek hedef kitle ve rahatlık konumlandırmasından biraz daha ulaşılabilir moda markası kadın konumlandırmasına doğru yolculuğunun ilk adımlarını pazarlama direktörü olarak bu aşamalarında bulunma şansı yakaladım. Ee, onun da arkasından dinamikleri hem hızlı tüketim maddelerinden hem de perakendeden alan diyebileceğim, yani tam ortasında yer alan kırtasiye sektöründe Anadolu grubunda Adel Kalemcilik'te Adel ve Kırtasiye'nin Love markı diyebileceğim Faber-Castell markalarını hem pazarlama hem de kurumsal iletişim direktörü olarak ve hem de C-Suite yöneticilik icra kurulu üyesi olarak altı sene e, yönetme fırsatı buldum. E, ki C-Suite yöneticilik anlamında e, o dönem hem ekonomik zorlanma hem de pandemi e, dönemlerini geçirdiğimiz bir dönem oldu. Benim e, C-Suite yöneticilik anlamında çok e, önemli tecrübeler edindiğim bir roldü. Bunun da arkasından yaklaşık bir sene e, Pınar Su ve İçecek'te, Yaşar Holding'e bağlı Pınar markası su ve içecek tarafında C M O'luk yaptım. yirmi sekiz yılda global ve yerel pek çok markanın serüveninde bulunduğum için aslında kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve ez cümle sen ne iş yaparsın <laughs> diye sorulduğunda ben kendimi pazarlama profesyoneli ve profesyonel yaşam koçu olarak tanıtıyorum.
Dinlerken heyecan duyduğum bir kariyer serüveni oldu. Ee,
<laughs> Çok teşekkür ederim.
pazarlama direktörü olma, C M O olma serüveninizi bize anlatır mısınız? Sizin için bu serüvende en kritik anlar nelerdi?
Bu sorunuza şöyle cevap vereyim. Az önce de bahsettiğim gibi direktörlüğe giden yolda, direktör olduktan sonra, sonra da C-Suite'te pek çok lokal ve global markayı yönetme fırsatım oldu. Burada ön plana çıkan üç tane özellikten bahsedeyim aslında ve bu sorunuza böyle cevap vermiş olayım. Bir tanesi satışın derdinden anlayan bir pazarlamacı profili olmanın ben çok kıymetli ol-, olduğunu düşünüyorum bu pazarlama direktörlüğü ve C M O, e, rollerinde. Biliyorsunuz o satışla pazarlama arasında hep tatlı bir rekabet vardır. Çünkü satış daha çok bugünü düşünür ve planlar ve bugünün gailesiyle yaşar. Pazarlama da yarını düşünmek ve kurgulamak zorundadır. O hani meydan savaşlarını gözümüzün önüne getirelim. Boru çalındığında ilk düşmanın üstüne saldıran, e, ekipler olarak görürüm, piyadeler olarak görürüm. Sahanın her türlü zorluğu ve tabiri caizse rüzgarını alan ekiptir, e, satış ekipleri. Ve bugünün derdi dolayısıyla iş yönetiminde ön plana çıkar. E, pazarlama evet yarını kurgulamak zorundadır ama bugünü tam olarak anlamadan ve tasarlamadan yarını kurgulamanız mümkün olmaz. Dolayısıyla ben bu özelliği çok önemli buluyorum. Tabii günümüz dijital, e, bir dünya, e, şu anda. Tüketici her an, e, tüketici de müşteri de her an ciddi bir mesaj bombardımanına maruz kalıyor. E, dolayısıyla ben satış ve pazarlama ekiplerinin, e, hatta bunun içine inovasyonu da katacağım eğer pazarlama departmanının sorumluluğunda ve onlara bağlı değilse, satış, pazarlama ve inovasyon ekiplerinin, e, müşteri deneyiminin her aşamasında tabiri caizse etle tırnak gibi çalışmalarını öneriyorum ve bunu çok önemli buluyorum. E, bu bakış açısını tabii ki elde etmemi sağlayan aslında Shell Türkiye'deki ilk rolüm, satışta başlamış olmam. Sonrasında tabii ki Yıldız Holding'de satış ekiplerinin de bağlı olduğu ticaret direktörlüğü rolüm, e, ve sonrasında da C-Suite'de, e, ticari pazarlama ekiplerinin de bağlı olduğu, e, bir pazarlama departmanı, e, yöneticisi olmam. Yani dolayısıyla bunu çok kıymetli buluyorum. İkinci olarak şunu söyleyebilirim. Tüketici beklentisi bir pazarlamacının pusulasıdır. Bu cümleye derslerde de çok yer veriyorum. Çünkü bu cümle bir pazarlamacının bir düsturu bana kalacak olursa ve bunu söylemesi kolay, yapması zor bir cümle. Çünkü özellikle günümüzün şartlarında, finansal türbülans, ekonomik zorlanma zamanlarında markalar her zaman maalesef tüketicisinin ve müşterisinin beklentilerine sadık kalarak işler yapmıyorlar. Aslında C M O'nun tam da görevi bu zamanlarda tüketici ve müşteri beklentisini şirket içinde hatırlatmak, buna göre aksiyonlar alınmasını sağlamak ve, e, varsa olası bunun dışındaki aksiyonların sonuçlarıyla ilgili tüm yönetim ekibini haberdar etmek ve uyumlamak.
Ben tüketici beklentilerini doğru okuyarak ve buna uygun stratejiler geliştirerek, e, markaların önemli rekabet avantajı elde edeceklerini düşünüyorum. Ee, özellikle Yıldız Holding'de ve Adel Kalemcilik'te, e, aldığımız pek çok ödüllü projenin arkasında ortak en önemli noktalardan bir tanesi bu söylediğim nokta. Son olarak da şunu söyleyebilirim, öne çıkan özellik olarak pazarlama strateji ve aksiyonlarının, e, mali tablolara etkisini iyi hesaplayan bir pazarlamacı profili olduğumu söyleyebilirim. Yine ekonomik zorlanma zamanlarında hele de pazarlamanın bir yatırım değil de gider kalemi olarak görüldüğü, e, bir dünyada hangi aksiyon için ne tarz bir kaynak lazım? Bunun mali tablolara etkisi nedir? Veya o kaynağı ayırmak için neden vazgeçiyoruz ve bunun mali tablolara etkisi nedir gibi bu bakış açısıyla bakıp, e, buna uygun aksiyonlar geliştiren bir pazarlamacı profili çok önemli, çok kıymetli. Pazarlama departmanı, e, iletişimden olduğu kadar aslında fiyatlama, yeni ürün, ticari kampanyalar, e, tüketici kampanyaları gibi, e, şirketin omurgasını da oluşturan ana konularda etki eden bir departman olduğu için yöneticisinin ve ekiplerinin de finansal okuryazarlığı, e, olmasını çok kıymetli buluyorum. Bunun da faydasını iş hayatımda pek çok aşamada deneyimleme fırsatı buldum açıkçası.
Peki içerisinde yer aldığınız ödülü bulunan bin beş yüz kelime ve farklı birçok kampanya bulunuyor. Bir pazarlama kampanyasının, bir pazarlama kampanyasının başarılı olması için sizce neler gerekir?
Yıldız Holding'te ve DeFacto'da yaptığımız birkaç proje aslında pazarlama dünyasının çok önem verdiği Effie ödüllerini kazanma şansımız oldu. Dört tane Effie'li kampanyam, e, var. Ayrıca dediğiniz gibi Adel'de okul öncesi çocukların zeka gelişimine katkı sağlamak için kelime hazinelerini zenginleştirmeye yönelik olarak hazırladığımız bin beş yüz kelime nokta com platformu, e, global ve yerelde çok kıymetli ödül törenlerinde, e, on bir tane ödül kazandı. Neydi bunun arkasındaki, e, sır? Aslında az önceki sohbetimizde bir kampanyanın başarılı olmasıyla ilgili bazı ipuçlarını da verdim. Bir kere bir projenin başarılı olabilmesi için hedef kitlesini çok iyi tanıması ve onun ihtiyaç ve beklentisine hitap etmesi çok çok önemli. Tüm ödüle layık görülen projelerimizde, e, muhakkak tüketici beklentisini çok çok iyi ölçümlemiştik açıkçası söylemek gerekirse. Tüketici beklentisi ve ihtiyaçları her zaman pusulamız olmalı. E, bu ihtiyaç ve beklentilerine de markamızın gerçeklerini iyi uyumlandırmalıyız. En önemli unsurlardan bir tanesi bu.
İkinci unsur, ben az önce de ifade ettiğim gibi bir pazarlamacının yüzünün her zaman satışa dönük olması gerektiğini düşünürüm. Ancak bu şekilde ticari ihtiyacı anlayabiliriz. Henkel'de çalıştığım dönemde müdürüm şöyle bir cümle kurmuştu bana. Ben bunu da hayat boyu düstur edindiğim cümlelerden bir tanesi. Bir işin başarılı olması için önce satışa satman lazım demişti. Yani bunu sadece kampanya için düşünmeyelim. İşte yeni ürün, e, ticari kampanya, tüketici kampanyası, bunların hepsi için e, satışla beraber kol kola yürümemiz ve satışın o duygusal rüzgarını da arkamıza almamız çok çok önemli. Üçüncü unsur tabii ki ekip, doğru ekip e, ve o ekibe bu çalışmaları derinleştirmeleri için doğru iklimin sağlanması lazım. Bir de ben e, pazarlama ekipleri hep şirket içinde ve şirket dışında çok paydaşlı yönetim yapan bir departman. Çoklu paydaş yönetimini de dengeli ve samimi yapmanın kampanya başarısını etki edeceğini düşünüyorum.
Bölümümüzü buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Laba Turkey olarak biz kimiz? Kısaca kendimizden bahsetmek isteriz. Online eğitim platformu olarak iki bin on beş yılından bu yana beş farklı marka ve sekizin üzerinde ülkeye açıldık. iki bin yirmi bir yılından itibaren Türkiye'de de profesyonellerin mesleki ve sektörel gelişimlerine verdiğimiz eğitimlerle destek oluyoruz. Labo ve Robot Dreams kurslarımıza podcast'ın açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Nazlı Hanım, etkili bir marka hikayesi nasıl oluşturulur? Olumsuz bir durum, olumlu bir duruma nasıl dönüştürülür?
Ve ilk olarak etkili marka hikayesi nasıl oluşturulur? Onunla ilgili kısaca fikirlerimi paylaşayım. Etkili marka hikayesi oluşturmanın yolu aslında markaya biricik diyebileceğim, o unique denilen bir marka konumlandırma çalışması yapmaktan geçiyor. Kursumuzda bununla ilgili bir dersimiz var ve mümkün olduğunca farklı farklı markalardan, global ve yerel pek çok örnek verip arkadaşlarımızla çok güzel tartışmalar yapıyoruz. Keza aynı şekilde ödevlerde de öyle. Etkili marka konumlandırmasının aslında birkaç tane olmazsa olmazı var bana soracak olursanız. İlki, sohbetimizde çokça değindiğimiz, tüketicimizi çok iyi tanıyacağız. İhtiyaç ve beklentilerini çok iyi ortaya çıkartacağız. İkincisi, markamızı çok iyi tanıyacağız ve e, markamızı tüketicimize anlam ifade edecek bir şekilde konumlandıracağız. Bu anlam altındaki mevzu biraz seneler içerisinde değişti. Ne demek istiyorum? Günümüz tüketicisi markanın bir meselesi olmasını bekliyor. Özellikle pandemi sonrasında hızlanan trendde üç P'ye bakıyorlar. Bunlar nedir? Tabii ki profit, kar, Aynı zamanda people ve planet. Yani people'ın içerisinde de sadece şirketin kendi çalışanları değil veya markanın kendi çalışanları değil, gezegenin sürdürülebilirliği ve kaynakların doğru kullanımıyla ilgili ne yaptın? Bunlar tüketicinin markaya anlam atfetmesi için çok önemli hale geldi. Tüm bunları yaptıktan sonra ne yapacağız? Mesaj setlerimizi çıkartacağız ve hangi kanaldan olursa olsun o biricik dediğimiz konumlandırmaya uygun şekilde ve sürdürülebilir bir şekilde tüketicimize anlatacağız. Bir de tüm bunları yaparken olmazsa olmazımız samimi ve gerçek olacağız. Tabii bunların hepsi yine söylemesi kolay, yapması zor işler. Bunu doğru şekilde konumlandıracak pazarlama departmanlarıyla çalışılıyor olması lazım. Sorunuzun ikinci bölümü e, olumsuz bir durum, olumlu bir duruma nasıl dönüştürülür?
Buradaki sormak istediğimiz kısım markanın olumsuz bir duruma düştüğünde kötü bir algısı varken bu algı nasıl olumlu tarafa, bir pozitif alana doğru götürülebilir?
Açıkçası bunun tek bir formülü olduğunu ben düşünmüyorum. Diğer taraftan olumsuz bir deneyime veya markaya olumsuz atfedilen bir konuyu olumluya çeviren markaların ve şirketlerin marka sadakati yaratmak anlamında bir adım öne geçeceklerini düşünüyorum. Bu çok önemli bir konu çünkü bunu başarabilmek. Öncelikle hasar tespitinin doğru yapılmış olması lazım. Yani olumsuz durum markaya ne oranda yansıdı, tüketicisini hangi oranda ve hangi özelliklerde hayal kırıklığına uğrattı, bunun çok iyi tespit edilmesi lazım. Bu tespit yapıldıktan sonra eğer kendisi sönümlenmiyorsa durumun ve bir tüketiciyle iletişime geçme durumumuz varsa işte orada yine samimiyet ve markanın özüne uyum çok çok önemli hale geliyor. Son dönemde olumsuz tecrübe yaşayan pek çok markaya rastladık ve pek çok farklı çözüm önerisi gördük pazarlama yayınlarında ve sosyal medyada. Samimi ve tüketicisini önemseyen bir iletişim tonunda olan, özüne sadık kalan markaların bu süreçten daha olumlu çıktıklarına da hep beraber şahit olduk. Hani kısaca bunları söyleyebilirim ama olumsuz bir adı olumluya çevirmek pek kolay bir iş değil.
Pazarlamada yeni durumlardan birisi de pazarlama departmanlarının gittikçe iletişim departmanına dönüştüğünü, iletişim departmanı olarak konumlandırıldığını gözlemliyoruz. Bu gelişmeyi siz nasıl yorumlarsınız?
Çok haklısınız. Bu soruyu sorduğunuz için de teşekkür ederim. Hatta pazarlamaya ve ekibe yapılan harcamanın bir yatırım olarak değil de bir gider kalemi olarak görüldüğü bir dönemden geçiyoruz. Ve bu durum sadece bakın Türkiye'de değil, globalde de algı birazcık bu yöne doğru kaymış vaziyette. Burada Gartner'ın iki bin yirmi dört senesinde C M O Spend Survey diye bir makalesi var. Hatta ben bu kursumuzda bu makaleyi arkadaşlarıma ek materyal olarak da veriyorum faydalanmaları için. Burada bu makaleye bir atıf yapmak istiyorum. Şöyle ki globalde consumer goods, e, tüketim ürünleri sektöründe çalışan üç yüz doksan beş tane C M O'ya şu soru soruluyor. Bulunduğunuz şirketlerde pazarlama departmanı bir maliyet merkezi mi yoksa bir kar merkezi olarak mı algılanıyor? Şimdi burada verilen cevap C M O'nun kendi algısı değil, şirketinin algısı. Bunun bir altını çizmek istedim. Maliyet merkezi diyenlerin oranı iki bin yirmi üçte yüzde otuz dokuz iken iki bin yirmi dörtte bu rakam yüzde kırk yediye kadar yükselmiş vaziyette. Tabii ki bunun sebebi dünyada gittikçe belirsizleşen, e, ve zorlaşan ekonomik durum, bir finansal türbülans durumu. Ama buradan çıkış da aslında pazarlama departmanının doğru konumlandırılmasından geçiyor bana soracak olursanız. Kursumuzda da sıkça yer veriyorum. Pazarlama departmanı şirketin vizyon ve misyonuna etki eden, hedef kitlesini belirleyen, hedef kitleye hangi mesajı nasıl vermesi gerektiğini belirleyen bir departman. Bununla beraber şirket içindeki paydaşlarıyla beraber ürün fiyatını, kanal stratejisini, ürünün ve hizmetin nasıl konumlandırılacağını, ticari kampanyalarını, tüketici kampanyalarını bunlara karar verip markaya rekabet avantajı kazandıran bir departman. Yani aslında şirketin stratejik omurgasını kurgulayıp pazarlama stratejisinin de şirketin iş hedefleriyle uyumlu olmasını sağlayan bir departman. Pazarlama departmanı ancak ve ancak böyle konumlandırılan şirketlerde tabii ki doğru pazarlama ekibi, doğru tecrübe seti ve doğru yetkilendirmeyle ancak bu tarz şirketlerde daha sürdürülebilir bir başarı, kar ve rekabet avantajı sağlanabileceğini düşünüyorum. Pazarlama departmanı sadece bir iletişim departmanı değil. En büyük etken az önce de söylediğim gibi sadece oraya kısıtlanmış olması. Yoksa ürün fikrinden tutun, evet iletişim de bunun içinde, ürün fikriyle beraber ürünün konumlandırması, markanın konumlandırması, markanın tüketiciye hangi kanallardan ne şekilde ifade edileceğine karar verilmesi, tüketici kampanyaları, ticari kampanyalar, bunların hepsi pazarlama departmanının sorumluluğu.
Bu gelişme üzerine yorumunuzu dinlemek oldukça güzeldi. Fikirlerinizi merak ettiğim bir konu bulunuyor. Geleneksel pazarlama liderliği programları bu da. Bu geleneksel pazarlama liderliği programları sizce nasıl geliştirebilir? Gelişmesi gereken noktalar sizce nelerdir?
Bana kalırsa iki konu çok ön plana çıkıyor. Bir tanesi az önce de bahsettiğimiz gibi pazarlama ekiplerini sadece iletişim ekibi olarak konumlandırmamalıyız. Çünkü böyle değil. Arkadaşlarımız böyle yetişmiyorlar. Doğru ekipleri yetiştirmek için bu anlayışın değişmesi ve pazarlama biliminin doğru şekilde anlaşılması ve anlatılması bence çok önemli. Dolayısıyla burada birazcık görev de bizim gibi sektörde biraz daha tecrübe kazanmış, yol almış, mentor diyebileceğim kişilerden geçiyor. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. İkincisi de şöyle söyleyebilirim. Ben genç arkadaşlarımızın markalama süreçlerinde daha fazla yer alması gerektiğini düşünüyorum. Bu manada pazarlama departmanlarında mentörlük ve tersine mentörlük uygulamaları artmalı. Sevindirici olan bu tarz uygulamalar az da olsa görüyorum ve bunu yapan markaların da globalde daha da fazla söz sahibi olduğunu da görmeye başladık. Dolayısıyla genç arkadaşların o genç enerjisiyle doğru şekilde yönlendirildiklerinde nasıl işler yapabildiklerini gayet güzel görüyoruz. Zaten Türkiye'de e, popülasyonu genç bir ülke. Mesela hayalim diyeyim, Kan'ın Youth Board gibi e, nasıl icra kurulları oluyor, yönetim kurulları oluyor. Aynı zamanda fikir toplayabileceğimiz veya geliştirilmiş bir fikri test edebileceğimiz Youth Board gibi ekipleri olsa ve bu manada da tüketicinin beklentisini daha iyi anlasa ve daha dinamik çözümler üretse bence çok güzel bir şey olur. Ben genç enerjisinin muhakkak pazarlama işinde doğru şekilde kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Bu geleneksel tarafta kalan markaların yaşadığı durumlardan birisi ise kriz yönetimi oluyor. Sizinle birlikte gerçekleştirdiğimiz eğitimimizde C M O'nun kriz yönetimindeki rolü adında bir ders bulunuyor. Bu konu zaten ayrıntılarıyla derste ele alınacak. Fakat bu krizlerin öngörülmesi ve erkenden müdahale edilebilmesi için önerileriniz neler olur?
Şöyle, hem kriz çıkmadan önce hem de kriz çıktıktan sonra az önce marka konumlandırma sorusunda birazcık değindik. Şeffaflık ve samimiyet çok çok önemli. Markanın özüne sadık kalmak özellikle de böyle zamanlarda çok önemli. Kriz çıkma ve yayılma potansiyeli elbette çok yüksek. Az önce de bahsettik. Dijitalleşen bir dünya, sosyal medya üzerinde çok fazla vakit harcıyoruz. Hatta o krizin günün sonunda sizin markanızın gerçeğini yansıtmıyor olması bile olası. Yani bazı durumlar gerçekten yansıtıyor, bazı durumlarda yansıtmıyor.
Bence en önemli konu krizi bertaraf edecek sistemlerin önceden kurulmuş olması. Bütün şirketlerde muhakkak ama muhakkak kriz yönetmeliğinin e, oluyor olması lazım. Yani bu sadece sosyal medyada olmayabilir. Farklı farklı krizler çıkabilir. Bir kriz yönetmeliğinin olması lazım. E, o kriz yönetmeliğinde muhakkak farklı senaryolar ve o senaryolarda yapılması gerekenler, çıkan bir krizde kimlerin görevli olduğunun tanımlı olması lazım ve hangi aşamalarda tüketiciyle veya müşteriyle iletişime geçilecek, bunların muhakkak önden tanımlı olması lazım. En önemli püf noktası aslında yine tüketiciyi çok iyi anlamak ve tanımaktan geçiyor. Farklı deneyim noktalarında kendilerinden gelecek bilgileri çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ve yine tutarlı, şeffaf, samimi bir şekilde davranmak hem kriz potansiyelini azaltacaktır hem de tam bir krizi atlatmaktaki en kritik unsur olacaktır. Dolayısıyla yine bunun da tek bir cevabı yok. Samimiyet, şeffaflık ve kriz öncesindeki e, muhakkak önlemlerin doğru alınmış olması, bu üç tane konuyu sayabilirim.
Fikirlerinizi dinlemek oldukça güzeldi. Konuşmamıza eklemek istediğiniz bir konu bulunuyor mu?
Şunu söyleyebilirim. İçerikleri ilk oluşturmaya başladığım andan itibaren pazarlama direktörlüğü eğitimi benim açımdan da inanılmaz öğretici ve sonrasında da dersleri vermeye başladığımız dönemden sonra hem arkadaşlarımızın yorumları, ödevler, ödevlerde farklı farklı markaları, farklı konularda ele alış biçimleri benim için de çok güzel bir yolculuk oluyor. Umuyorum bu şekilde devam eder. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Umuyorum yeni dönemde de yeni arkadaşlarla aynı şekilde devam edelim.
Anlattıklarınız ve buraya davetimizi kabul ettiğiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.